Merhaba arkadaşlar. Güzel bir hafta sonu diliyorum. Angels Tarot'a hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım herkes çok iyidir. Bugün aklınızdaki ve kalbinizdeki kişilerle alakalı aranızda engel teşkil eden durumlar her neyse bu engeller kalkacak mı ve aranızda nasıl bir gelişme yaşanacak ona dair bir açık, açılım yapmaya niyet ettim. Kollektife yönelik bir açılım olacak arkadaşlar. Zamansız zamana niyet alıyorum. Lütfen sizler de bana enerjilerinizi gönderin ve aklımızdaki, kalbimizdeki veya platonik olduğumuz kişilerle alakalı durumumuza bir bakalım arkadaşlar. Evet bugün yoğun enerjiler var. Ee, yağmurlu da bir İstanbul günü tam e, açılım yapmalık bir gün olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Onun için bakalım. Enerjilerinizi bir gönderin. Umarım doğru enerjilerle doğru bilgilere ulaşırız. Evet, evrenden ve ilahi kanallardan doğru mesajları almaya, sorularımıza doğru cevapları bulmaya niyet ediyorum. Allah'ın izniyle inşallah doğru kartları çekme ve doğru rehberliği yapmaya niyet ediyorum arkadaşlar bakalım. Aklınızdaki ve kalbinizdeki kişilerle alakalı. Aranızda engel teşkil eden durumlar her neyse bu durumlardan çıkabilecek misiniz? Kurtulabilecek misiniz? Ona dair bir açılım. Fazla kart gelmek istedi. Onları da böyle alalım. Evet, bakalım. Üçüncü durumlar, engelleriniz veya üçüncü kişiler. enerjilere de bakmak istiyorum. Aklınızdaki ve kalbinizdeki kişilerin sizlerle alakalı enerjisi ve aranızdaki engellerle alakalı, yani üçüncü kişiler veya üçüncü durumlarla alakalı enerjileri arkadaşlar ve burada romantik meleklerden destek almak istiyorum. Bugün kartlar atıyor kendini. Evet. Sizlerle alakalı durumlarına ve engel teşkil eden, bir araya gelmenize engel olan nedenlerle alakalı durumlarına da kartlarımı seçtikten sonra ben sizlerle alakalı olan durumları da başlamak istiyorum arkadaşlar. Şöyle ayırıyorum. Burası üçüncü durumlar aranızdaki engel. Burası da sizlerle alakalı durum arkadaşlar. kartlarımı almakta zorluk çekiyorum biraz kusura bakmayın. Şöyle yapacağım ama bozuluyorlar. Üzülüyorum. Evet. Enerjilerine de bakalım. güvenli sevgiyi verdi aklınızdaki ve kalbinizdeki kişiler arkadaşlar evet arkadaşlar e, sizlerle alakalı duruma baktığım zaman aklınızdaki ve kalbinizdeki kişilerle alakalı sizlere karşı duyguları olduğu ve sizlere artık duygularını sunmak istedikleri de bir süreçten geçmişler bunu net bir şekilde ifade edebilirim kupaların kralıyla beraber evet sizlerle alakalı artık bir eylem içerisine girmeleri gerektiği ve artık görünürde bir şeyler yapmaları gerektiğini de anlayacakları bir süreç arkadaşlar. Çünkü aranızda bir inatlaşma, belki de bir restleşme durumları söz konusu olmuş olabilir. Kırıcı laflar birbirinize sarf etmiş olabilirsiniz ve burada haksız bir zafer kazanmış olmanın olma ihtimali çok yüksek arkadaşlar. Evet aslında karşılıklı belki de birbirinize duygularınızı ifade ettiğiniz e, tekrar e, bir araya gelmek adına veya e, ilişki içerisindeyseniz tekrar bir şeyleri yapılandırmak adına bir konuşma gerçekleştirmiş olabilirsiniz. Ama benim buradan aldığım enerji aklınızdaki ve kalbinizdeki kişilerin biraz daha ağır enerjilerde olduğu biraz daha sizlere karşı ketum oldukları biraz daha narsist e, tavırlar sergiledikleri biraz daha bencil oldukları da bir durum söz konusu. Çünkü e, kendi hayatlarına daha fazla odaklandıkları, sizleri belki de biraz daha geri planda tuttukları da bir durum söz konusu olmuş. Ve e, burada belki de sizi e, kaybedeceklerini çok net algılayamasalar da e, ulaştıkları sonuç e, maalesef ki sizin belki de onlara sırtınızı dönmenize sebep olmuş. Ama burada e, kendilerini ne kadar... E, Doğru yaptıklarını ya da işte e, buradan bir zaferle çıktıklarını da düşünseler maalesef ki burada aslında yaşanan bir yenilgi söz konusudur arkadaşlar. Çok fazla tutkuları da olsa size karşı bunu istediği kıvanda yapabilecek bir güç yok şu an kendisinde. Aklınızdaki ve kalbinizdeki kişilerde. Evet belki de maddiyata çok fazla yoğunlaştıkları, maddi gelirleri çok fazla e, önemsedikleri de bir durum içerisindeler. Belki de bugüne kadar hayatlarında bir şeyleri rayına oturtturmak için e, size karşı bir adaletsizlik yapma durumları söz konusu olmuş olabilir. Size karşı bir denge sağlayamamış olabilirler. Belki de e, artık dengeye gelmeleri gerektiğine dair e, sizin e, artık onlara o yoksunluğu hissettirdiğiniz sürede bunu anlamış olabilirler arkadaşlar. Çünkü benim buradan aldığım enerji sanki sizler çok fazlasıyla yoksun bırakılmış çok fazlasıyla ilgisiz bırakılmışsınız. Sanki sizlere çok fazla bir şeyler yapılmamış ve verilmemiş arkadaşlar. Burada alma verme dengesinde maalesef ki bir sıkıntı yaşanmış. Ve burada artık kendilerini belki de bu durumdan dolayı, dengesiz tavırlarından dolayı yorgun hissettikleri ve artık çok fazla ayakta durmakta bile zorlandıkları ve ilişkiye dair de hiçbir şey yapmak adına hani içlerinden gelmediği de bir süreç geçirmiş olabilirler veya geçiriyor olabilirler arkadaşlar. Ama burada evren tarafından, ilahi sistem tarafından kendilerinin artık dengeye gelmesi şart oluyor arkadaşlar. Yani artık bu kişinin, aklınızdaki kişilerin artık adaletli olmaları ve dengeye gelmeleri zorunlu olarak olacak arkadaşlar. Bunu söyleyebilirim. Çünkü dengeler felaket bir şekilde şaşmış. Size karşı bir adaletsizlik söz konusu olmuş ama burada artık bu denge'nin gelmesi şart olmuş arkadaşlar. Evet, hak ettiklerinizi almanız gerekiyor çünkü evrende alma ve verme dengesinin hakim olduğunu her seferinde söylüyoruz zaten. Onun için bu ilişki içinde aklınızdaki ve kalbinizdeki kişilerle olan durumunuzda da araya karışan insanlar olsun veya üçüncü engeller, üçüncü durumlar veya farklı engeller söz konusu olsun. Her ne olursa olsun burada size karşı hak etmediğiniz tavırlar sergilenmiş, hak etmediğiniz şekilde değersizlik görmüşsünüz ve çok fazla incinip, çok fazla yoksunluk duyduğunuz noktada da belki de sırtınızı döndüğünüzde bir süreç yaşıyor olabilirsiniz arkadaşlar. Ben e, buradan aldığım enerjiyle sanki önümüzdeki süreçte, yakın gelecekte yıldızınızın parlayacağı, çevreniz tarafından çok dikkat çekici olacağınız ve size karşı insanların çok fazla çekileceği de bir sürece geçeceğinizi düşünüyorum. Ve buna istinaden de aklınızdaki ve kalbinizdeki kişilerin size karşı kayıtsız kalamayacağı ve size karşı artık duygularını net bir şekilde ifade edeceğini de söyleyebilirim. Çünkü artık hem adalete gelme durumu söz konusu hem de sizlere artık duygularıyla bir adım atma durumları söz konusu arkadaşlar aklınızdaki ve kalbinizdeki kişilerin yani burada aslında adaletin e, sizi desteklediği evrenin ve sizden yana olduğunu da söyleyebilirim sadece çok fazla ketum enerjilere büründükleri ve bu e, soğuk enerjilerden artık e, kupaların e, etkisiyle çıkıp daha bir e, duyguyla e, yoğunlaşacaklarını da söyleyebilirim arkadaşlar. Evet belki bazıları şu an bir arkadaş ortamında e, enerjisel olarak e, belki de bazıları e, üçlü bir ilişki durumu içerisinde de olabilir. Orayı burayı açtığım zaman göreceğim arkadaşlar. E, çünkü biliyorsunuz engeller ve üçüncü durumlar diye açtık e, açılımımızı. Buradan aldığım enerji sanki üçlü bir durum söz konusu. Sanki enerji anlamında belki de kendileri şu an bir yolculukta, bir seyahatte veya e, farklı arkadaşlarıyla, farklı insanlarla bir arada olabilirler. Ama şu an nerede olurlarsa olsunlar şu anın enerjisiyle sizleri çok fazla düşündükleri ve sizlere karşı telepati yaptıkları da bir durum söz konusu. Çünkü sizleri özlemiş ve sizlerin şefkatine ihtiyaç duydukları ve sizin gönlünüzü alması gerektiğinin de farkında olan bir karşı taraf mevcut arkadaşlar. Evet size karşı aslında ciddi bir özür borcu var aklınızdaki ve kalbinizdeki kişilerin tabi burada bunu e, affetmek veya affetmemek sizlere kalmış arkadaşlar ama burada sanki e, hani gezen eğlencelere katılan gününü gün eden gerçi şu an e, covid'den dolayı çoğu yer yani çoğu yer dediğim çoğu ülkede e, her yer kapalı e, ama böyle bir şey bir ev ortamında da olabilir. Dediğim gibi belki de bir otel ortamı, tatil ortamı da söz konusu olabilir. Günlü gün ettiği eğlendiği keyifli vakit geçirdiği bir enerji durumunda şu an. Ama dediğim gibi orada olmasına rağmen telepati anlamıyla sizinle beraber iletişime geçtiğini de söyleyebilirim arkadaşlar. Şu an hissediyor olabilirsiniz şu anın enerjisiyle. Evet, duyguları çok net size karşı arkadaşlar. Duyguları var, sevgisi var. Sadece e, gerçekten de dediğim gibi dengeler şaşmış, size karşı haksızlıklar yapılmış, adaletsizlikler yapılmış, gereksiz bir inada gereksiz bir savaşa dönüştürülmüş bazı durumlar. E, ondan dolayı da burada kimse karlı çıkmamış maalesef ki hatta kendisinin daha fazla yıprandı ve daha fazla yorulduğu da bir süreç yaşanmış. Ve burada belki de sizin bu ilişkiyle alakalı belki de bu durumla alakalı almanız gereken en önemli ders arkadaşlar önce kendinizi sevmeniz gerektiğine dair. Çünkü burada evren diyor ki adalet ve denge. Yani evrende her şey dengeye oturmalı arkadaşlar. Eğer bir ilişkide, bir beraberlikte sadece tek tarafın fedakarlıklarıyla bir ilişki yürüyorsa veya bir beraberlik yürüyorsa veya sadece tek kişinin sabrıyla bir şeylere katlanılıyorsa burada işte dengeler şaşıyor ve burada evren devreye giriyor ve size diyor ki kendinize gelin önce kendinizi sevin önce kendinize değer verin çünkü karşınızdaki insan önce kendini sevip önce kendine değer verip önce kendine o önceliği veriyorsa burada belki de sizin de aynı şekilde aynı e, tavırlarla o kişiye davranmanız gerekiyor olabilir önce kendini sevin arkadaşlar öz saygınız size her zaman karşınızdaki kişinin gözüne daha çekici kılar çok güzel bir karttır bu bence çünkü burada gerçekten e, sürekli fedakarlık yapan taraf e, sürekli alttan alan taraf olmak yerine belki de çizgilerinizi çizmeniz gerektiği, size karşı yanlış yapılan davranışları artık durdurmanız gerektiğine dair kendinize yapmanız gereken e, en güzel davranıştır. Öz saygınıza gelin arkadaşlar. E, hoşlanmadığınız, size yanlış gelen davranışların sizlere yapılmasına izin vermeyin lütfen. E, belki de bu ilişkide bu çok fazlasıyla yapılmış olabilir çok fazlasıyla haksızlık adaletsizlik dengesizlik tavırları sergilenmiş olabilir bundan dolayı da sizin artık çizgi çizip buradan bir yoksunluk içerisinde kaldığınız için sınır çizdiğiniz de bir durum söz konusu olabilir ve buna istinaden de kalbinizde kişilerin artık bazı şeyleri anlayıp dengeye gelmeyle alakalı kendisiyle bir e, değişim durumu içerisinde girmiş olabileceği söz konusu gibi olduğu gibi sizlere de duygularıyla bir adım atma durumları söz konusu arkadaşlar. Evet aslında e, burada aklınızdaki ve kalbinizdeki kişilerle alakalı olan durumla ilgili de güvenli bir sevgi olduğunu söyler arkadaşlar romantik melekler. Belki de onlar için siz gerçekten de güvenlik sevgiyi sunuyorsunuz onlara. İşte fedakar olan taraf, iyi olan taraf, sabırlı olan tarafsınız. Ve e, aklınızdaki ve kalbinizdeki kişiler size engel olan şu üçüncü durumlarda her ne yaşıyorlarsa yaşasınlar aslında güvenli sevginin sizde olduğunu anlayacaklarını da düşünüyorum arkadaşlar. Evet e, kesinlikle burada e, sizlerin aslında gerçek aşkı hak ettiğiniz, Sevilmeyi, değer görmeyi, özen gösterilmeye hak ettiğiniz taraf olduğunu da söyleyebilirim arkadaşlar. Ve aklınızdaki ve kalbinizdeki kişilerin artık bunu fark edip size e, bu niyetle yaklaşacağını ve duygularını sunacağını ve belki de özür dilemesi gereken mevzularla alakalı sizlere özür dilemek amacıyla bir adım atacaklarını da söylemek istiyorum. Evet e, olumlu olanları alın arkadaşlar Olumlu olmayanları evrene geri gönderin Uyumlanabilirsiniz Uyumlanamayabilirsiniz Kendinizi de bu noktada çok fazla zorlamayın lütfen e, Ben aldık kabul ettik öyle de oldu diyorum Ben şimdi aklınızdaki ve kalbinizdeki kişilerle ilgili Üçüncü durumlarda e, Engel olarak neler var Ve bu engeller artık aranızdan kalkacak mı Ona bakmak istiyorum İnşallah kartlarımı açarsam Bakacağım Bakın arkadaşlar. <laughs> evet. Burayı çok kötü yaptım maalesef ki. Kartlarımı açamadım. Evet arkadaşlar aklınızdaki ve kalbinizdeki kişilerle alakalı e, aranızda engel olan durumlara baktığım zaman veya size neden böyle soğuk enerjilerle veya neden dengeli davranmadıklarına baktığım zaman üçüncü nedenler olarak benim buradan aldığım enerji aklınızdaki ve kalbinizdeki kişiler ruhsal anlamda çok fazla çatışma içerisindeler arkadaşlar. Çok fazla kendileriyle e, bu çatışmayı yaşıyorlar ve bu noktada ee, aslında kendi kabuklarına çekilip biraz yalnız kalmaya ihtiyaçları oldukları, biraz daha kendi kafalarında netleşmek istedikleri de bir dönem içerisinde olduklarını söyleyebilirim. Evet artık bu noktada artık kafa karışıklıklarına son vermek istiyorlar aklınızdaki ve kalbinizdeki kişiler. Artık sizinle beraber o güneşli günlere gelip sizlerin hak ettiği o, dengeyi ve adaleti sizlere sağlamak istiyorlar arkadaşlar. Belki bugüne kadar hep verici olan taraf sizdiniz. Artık kalbinizde kişiler size bir şeyler vermek istiyorlar. Sizin için bir şeyler yapmak istiyorlar arkadaşlar. Ve sizinle bir tamamlanma arzu içerisine de girmişler. Ama bu durumla alakalı da bazı şeyleri sürekli erteleme, sürekli askıya alma durumu içerisinde oluyorlar. Ve buradaki enerji de benim aldığım kadarıyla arkadaşlar maalesef ki finansal sıkıntıların, çok fazlasıyla olmasından kaynaklı. Burada sizin sürekli ertelendiğiniz de bir durum söz konusu. Yani burada aklınızdaki ve kalbinizdeki kişiler önceliği belki iş hayatlarına veya paraya yoğunlaştırmışlar ve bundan dolayı sizleri sürekli erteledikleri, Askıyı aldıkları da bir durum söz konusu olmuş arkadaşlar. Aslında burada sizlere karşı net bir şekilde romantik duygularının çok fazlasıyla olduğu artık romantizm kapısının açık olduğu o duyguları yaşamak istediği ve yoğun hissettiği bir dönem olmasına rağmen belki de kendisinin yaşadığı bu yoğunluktan ve bu kargaşadan dolayı ruhsal anlamda kendisiyle savaşmasından dolayı ve sizlerin artık ona eskisi gibi Aynı özeni göstermediğinizden dolayı belki de ondan çekip gitmenizden dolayı size karşı ve kendisine karşı da bir öfke enerjisi de söz konusu. Evet kendisini sürekli bir savunmaya alıyor olabilir bir şey söylediğiniz zaman. Ee, aslında kendi hatalarını kendi yanlışlarını da bilen bir taraf var. Ama bunu çok da fazla dışarıya göstermiyor da olabilir arkadaşlar. Çünkü kendisiyle ciddi anlamda kavga içinde. Yani baktığım zaman evet güneşli günleri çok fazla istiyor, e, çok fazla tamamlanmak istiyor ya da dünyevi zevkleri çok fazla tadına varmak istiyor, yaşamak istiyor ya da gezmeyi tozmayı çok seviyor ya da işte flört enerjisini belki çok fazla seviyor ama adaletsiz da farkında artık sizin için bir şeyler yapması gerektiğini de farkında ve aradaki bu engeli kendi oluşturduğu engeli yani duvarlarını artık yıkması gerektiğinin de farkında. Çünkü buradaki kaos ortamı kendi çatışması arkadaşlar bakın bu engelleri kendisi koyuyor aklınızdaki ve kalbinizdeki kişiler. Kendi kendilerine yapıyorlar. Çünkü ruhsal anlamda belki de hala da o tamamlanmaya ulaşamamışlar. Belki de o yüzden ruhsal bir tamamlanma yaşamaları gerekiyor şu an. Evet çok uykusuz geceler geçiriyor olabilirler kabuslar görüyor olabilirler ve bu noktada kendilerine kızgınlıkları çok fazla artıyor olabilir. Belki de evrenden belli başlı mesajlar alıyorlar ama bunu algılayamıyor olabilirler, adlandıramıyor olabilirler. Ama her ne olursa olsun aslında aranıza engel olarak koyduğu olay e, çok basit arkadaşlar. Ruhsal savaş var burada. Bakın. Yani burada kendisiyle bir savaş durumu söz konusu. Ve bundan dolayı aslında çok fazla pişmanlık çok fazla mutsuzluk, çok fazla memnuniyetsizlik durumu da var. Yani kendisinden bile memnun olmadığı bir durum içerisinde. Aklınızdaki ve kalbinizdeki kişiler. Yani ruh durumunun çok iyi olduğunu söyleyemem açıkçası. kendisini iş hayatına vermiş olabilir. Kendi kendine bir şeyleri çözmeye çalışıyor olabilir. Kendi yolunu aydınlatmaya çalışıyor olabilir. Ama bu durumu askıya alarak çözemeyeceğinin farkına varacak arkadaşlar. Evet çatışmalarını bitirecek, öfkesini sonlandıracak. Ama artık bu askıyı aldığı zamanı da bitirecek arkadaşlar. Ve size karşı artık e, doğru adımlarla bir ilerlemeye, bir e, harekete geçme durumu söz konusu. Zaten burada da aynı enerjiyi almıştık. Bakın burada da aynı enerjiyi almıştık. Size duygularını artık sunmak isteyeceği. Ama kendisinde bir kupa kralı enerjisiyle değil de, Kupa prensi enerjisiyle gelme durumu söz konusu arkadaşlar. Öyle çok büyük bir şey beklemeyin kalbinizdeki kişilerden. Bir anda hayatınıza gelip bir anda ben bütün engelleri kaldırdım sana işte e, gül bahçeleri sunuyorum demesini beklemeyin. Çünkü öyle bir güce sahip değiller şu an. Onu söylemek istiyorum. Evet e, duygu anlamında sahipler. Gayet güçlü duyguları var. Ama eyleme döktükleri zaman maalesef ki burada... Daha prens edasında gelecekler size. Daha tırsak edalarda. Onu söyleyeyim. Ama en azından o ketum tavırlarından da bir çıkış yolu bulacaklar ve adalete gelecekler. Evet burada da artık e, harekete geçmeleri gerektiğinin farkına varıyorlar ve bir yol alıyorlar ve bir ilerleme durumu söz konusu arkadaşlar. Çünkü aklınızdaki ve kalbinizdeki kişiler zaten çok fazla da zorlayıcı etkileri olan kişiler. Yani e, zor insanlar, prensipleri olan insanlar, biraz katı duruşları olan insanlar, evet e, genelde somut ve e, mantık çalıştıran insanlar, hep somut nedenler arayan veya somut şeylere daha fazla önem verdikleri de bir durum söz konusu. Ve bundan dolayı da dediğim gibi finansal sıkıntılarını bile sizlere mal ediyor olabilirler. Yani kendi yaşadıkları finansal sıkıntılarla alakalı kendi psikolojilerini bozup belki burada, ...acısını sizden çıkarttıkları da bir durum söz konusu olabilir. Halbuki iş hayatı ve aşk hayatını kesinlikle birbirine karıştırmamak gerektiğini düşünüyoruz. Yani onun için de burada kendileri ciddi anlamda bir hataya düşmüşler. Ve artık bu hatadan çıkmaları gerektiğini de anlayacaklarını söyleyebilirim arkadaşlar. Evet yani bir kere her şeyden önce... Size karşı artık bir efor sarf etmeleri gerekiyor, bir şeyler yapmaları gerekiyor arkadaşlar. Yani burada e, sadece oturdukları yerde sessiz kalarak, e, yani bu ne sizinle alakalı durumda bir iyileşme yaşayabilirler, ne de kendi ruhsal anlamda bir iyileşme yaşayabilirler. Onun için e, gerçekten de artık bu adımları atmaları gerektiğine dair de evrenden mesajları da alıyorlar ve içgüdüsel olarak da artık bu istek e, kendilerine gelecek arkadaşlar. Ve bazı şeylerde de artık kontrolü olmayı da bırakması gerekiyor aklınızdaki ve kalbinizdeki kişilerin ve akışta olması gerektiğini de söyleyebilirim. Çok fazla kendisini kapattığı, belki de çok fazla hayatını kontrol altında tutmaya çalıştığı, çok fazla gereksiz şeyleri sorguladığı ve belki de burada o noktada size karşı bencillik yaptığı durumdan artık çıkması gerekiyor aklınızdaki ve kalbinizdeki kişilerin ve inanca gelmesi gerekiyor arkadaşlar yani inanca gelen gelip pardon heyecandan bazen dilim sürçüyor kusura bakmayın çünkü ben de buraya kaptırıyorum kendimi gerçekten yani burada gördüğüm zaman ben de resmen o durumu yaşıyorum arkadaşlar lütfen kusura bakmayın güvene ve inanca gelmesi gerekiyor aklınızdaki ve kalbinizdeki kişilerin öncelikle kendilerine inanmaları gerekiyor sizlere inanmaları ve güvenmeleri gerekiyor arkadaşlar. Ve burada inanca geldikleri zaman ve kontrollü olmayı bıraktıkları zaman sizinle alakalı durumu artık eşitleyecekleri ve dengeye gelecekleri de bir durum söz konusu. Bazı arkadaşlarım yazmışlar üçlü durumlar engeller kalkacak mı diye mesajlarınızın hepsini okuyorum. Teşekkür ederim bu arada. Evet arkadaşlar burada zaten şu anki kolektiften aldığım enerji Biliyorsunuz kolektifin çoğunluk enerjisi çıkar. Aldığım enerji burada şu arkadaşlar. Aranızdaki üçüncü durumlar, engel durumları, kalbinizdeki kişilerin ruhsal sorunları ve maddi sorunlarıyla alakalı. Bunu çok net söyleyebilirim. Ve burada kendi çatışmalarından kaynaklı bir engel durumu söz konusu. E, hep bir şeyleri ertelemelerinden kaynaklı bir engel durumu söz konusu kendilerine olan öfkeleri belki de sizin e, son aşamada yapmış olduğunuz davranışlara karşı öfkelerinden kaynaklı. Ama size karşı duyguları olan, sizi seven, size karşı romantizm kapısı açık olduğunu da söyleyebilirim. Ve artık evet bu engelleri kaldırmak için bir eyleme geçeceğini de söyleyebilirim arkadaşlar. Evet, aranızdaki artık o e, soğuk enerjilerin veya engel teşkil eden durumların artık kalkacağını ve bunu da artık bitireceğini söyleyebilirim çok net bir şekilde. Çünkü burada sizi gerçekten özleyen ve sizin şefkatinize çok fazla ihtiyacı olan da bir kişi söz konusu. Ama dengeye gelmesi gerekiyor kesinlikle. Yani dengeye ve adalete gelmesi gerekiyor. Çünkü haksızlık yapıyor. Artık bu yaptığı haksızlığı bir kere kabul etmesi gerekiyor ve kabule geçmesi gerekiyor ve inançta kalması gerekiyor arkadaşlar. Evet, şu an belki de bazıları bir seyahat içerisinde, bir arkadaş toplumu içerisinde olabilir. Ama emin olun şu anın enerjisiyle sizleri çok fazla düşünüyorlar. Aranızda iletişim olabilir veya olmayabilir. Eğer iletişim de yoksa, acaba beni hala düşünüyorlar mı? Yok ya, düşünmüyorlardır diye düşünmeyin. Sizi hala düşünüyorlar. Sizlere karşı bir empati yaptıkları da bir dönemdeler. Ve çok fazla da telepati de yapıyorlar arkadaşlar. Onu da söyleyebilirim. Evet evrenin ve bütün hayrına olsun. Umarım beni izleyen bütün arkadaşlarıma şifa olur. Uyumlandıklarınız e, uyumlandıklarınızı alın arkadaşlar. Lütfen kendinizi zorlamayın. Bireysel açılım değildir çünkü. Kolektife yapılan bir açılımdır. E, yani bireysel açılımlarınız için bana istiyorsanız eğer Angel Starot Instagram hesabımdan ulaşabilirsiniz. Youtube kanalıma abone olmadıysanız olursanız beni çok mutlu edersiniz. Güzel bir hafta sonu geçirin arkadaşlar. Lütfen kendi öz sevginize, kendi öz saygınızda lütfen güzel bir hafta sonu geçirin, kendinizi negatif enerjilerden arındırın, kendinizi iyi hissetmek için sizi mutlu eden şeylere yönelin lütfen. Sürekli aynı şeyleri düşünmeyin. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri çok seviyorum, çok çok öpüyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.